Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, bu güzel günde kahvemizi içmeden kapattım. Malum Ramazan ayında. Evet güzel kardeşlerim, Aslan Burcu için Ay yükselen Güneş Burcu Aslan olan kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin. Herkesin dediğim gibi bir vakit saati vardır. Ben de ocaklama el aldığım ve sizlerin mutlu olması için buradayım güzel kardeşlerim. Sizden sadece destek bekliyorum. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Çok zor değil. Evet bakın bu güzel günlerde sizler için buradayım. Siz de desteklerinizi unutmayın. Evet, Aslan Burcu için Ay yükselen Güneş Burcu Aslan olan güzel kardeşlerim, açmadan önce de söyleyeyim. Güzel yolunuz var, yollarınız var. Pişmanlık için sizin önünüzde eğilecek bir kişi var. Gerçekten çok pişman, yüzük yani size karşı o kadar bir mahcup ki. Yani siz her şekilde haklısınız. Evet güzel kardeşlerim. Bir yol var. Bu yoldan da nasıl diyeyim? Bu yola gidip geleceksiniz. Çok karlı bir fırsat yakalayacaksınız güzellikler. Evet, kimileri hani mal mülk için olabilir, ticaret için olabilir. Bana sanki daha çok ticaret için geldi bu yol. Çünkü kazanımlı olacaksınız. Size artı olarak geri dönecek. Artıları olacak, kazançları olacak. Her şekilde siz kazanacaksınız güzel kardeşlerim. Dediğim gibi karşınızda mahcup olup size dönecek birisi var. Yüzü gerçekten utanarak bakacak, hatta bakamayacak bir şeyde. Demek ki size yanlış yapanlar pişman olacak güzellikler. Şimdi niyetlerimizi edelim. Şöylece de bir kaldıralım. Zor açıldı. Niyetiniz her neyse tutuyor yani. Zor açıldığı için aslında normalde açılmaması lazım güzellikler. Telefon haberiniz var. Nazarınız var. Telefon haberiniz var. Bu telefon haberi de sizi gerçekten çok etkileyecek. Biraz zamanı var. Kimilerin için de belli olmaz. Daha yakında olabilir. Fincanın ortasında olduğu için bu telefon haberi de çok şeyinizi değiştirecek. Hayatınızdaki yani sizin bayağı şeyleriniz değişecek bu haberi aldıktan sonra da değişime giriyorsunuz. Güzel aslanlar. Evet, ben çoğu burcuda gerçekten çok şeyli gördüm. Değişmeleri açık gördüm. Sizde de aynı şekilde güzelleşmeler var ve konuştuğunuz birisi var güzel aslanlar. Eğer eşiniz evliyseniz karşınızdaki eşinizle çok güzel sohbetiniz olacak. Güzel huzurlu günler var. Güzel mutlu olacağınız bir devreye gireceksiniz. Bekar aslanlar için de Karşılarında güzel, hoş böyle anlaşacağı, böyle sizi etkileyecek birisi çıkacak. Onun sohbeti sizi gerçekten çok çok etkileyecek. Eğer şöyle bir şey de olabilir. Siz hani böyle kendiniz Aslan burcuysanız da evladınız da olabilir. Çok değer verdiğiniz, bir sevdiğiniz kardeşiniz de olabilir. Sonuçta görüyorsunuz muhabbetiniz, her şeyiniz gerçekten çok iyi. Arabayı da gördünüz mü? Bakın. Şeyli araba, hani böyle büyük tekerleri olan araba çok güzel. Acaba araba mı alacaksınız? Tatil, yani eğlenerek bir sevdiklerinizle tatile mi çıkacaksınız? Ama sonuçta görüyorsunuz arabanın, yani şu cip hani şeyli havalı arabalar olur ya, gerçi aslanlara da yakışır. Aslan burcuna da çok böyle mutlu olacağınız, eğlenerek çıkacağınız bir araba olayınız olacak. Dostlarınızla birlikte gerçekten müthiş bir sevineceğinizde bir güzel gelişmeleriniz olacak, güzellikler. Şurada da aynı şekilde kayıkta birisiyle karşılıklı zaten dediğim gibi böyle sevgilinizle, eşinizle olabilir. Güzel bir şekilde, güzel bir romantik şeyler yaşayacaksınız güzel kardeşlerim. Nazarınız var. Kendinize her zaman dediğim gibi okuyun. Korumaya alın. Evinizde sirkeli suyla silin. Gerekli olan duaları okuyun. Kendinizi korumaya alın. İsminde, soy isminde S, A harfi olanlar 3 vakte kadar bir şey gelecek. Bu da çok sizi gerçekten çok sevindirecek. 3 vakte kadar bir şeyler olacak güzel kardeşlerim. S, A bir de G, G gibi Q da olabilir. Siz bunu bir kenara yazın. İşle olabilir, isminizde, soy isminizde olabilir ya da bir şirket ismi olabilir. Şurada da A ters dönmüş, böyle isminde soy isminde gerçekten A harfleri olanlar çok güzel bir şeyler yakalayacaklar. Güzel bir kısmetler yakalayacaklar. Güzel bir yeni bir kapıları açılacak. Farklı bir girişleri olacak. Tren gördüm. Hani dediğim gibi güçleneceğiniz, böyle farklı ortamlara gireceğiniz, nasıl diyeyim, sanki sizi böyle alıp farklı bir yerlere gideceğiniz böyle bir tatil gibi olabilir ya da güzel bir iş serüveni de olabilir. Böyle güzellikler sizi bekleyecek güzel kardeşlerim. Her şekilde yollarınız da açık, hiçbir şekilde de kapalı değil. Küs olduğunuz birisi var. Onun da şöyle nasıl diyeyim, birisi araya girecek. Bu küs kişileri barıştıracak. Birisi çok etkili olacak bu küslüğü Sizi birbirinizle barıştıracak. Siz de zaten kafaya takıyorsunuz. Bu küslüğü de kafaya takılıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Sonuçta bir el gelecek size, yani aracı olacak, sizi bir şekilde barıştıracak. Bakın atınızı da görüyorsunuz. Atınız şah en üstünde. Üstünde de siz nasıl diyeyim şaha kalkıyorsunuz. Yani bir şeye koşa koşa gidiyorsunuz. Ne istiyorsanız bakın zaten onun üstünde de karşısında da görüyorsunuz iki kişinin ve çok kişinin de muhabbeti. Gerçekten çok güzel bir şeyler olacak hayatınızda, çok güzellikler olacak. Atınız şahlanmış. Yani dileklerinizin hatta şöyle bir at, hani şu kanatlı atlar da olabilir ya, çok güzel bir dileğinizin olacağını, artık şahlanacağınızı, artık gücünüzün güç kazanacağını görüyorum. Güzel kardeşlerim, güzellikler, güzel kutlamalar var ve şurada fil şeklinde sevdiklerinizle birlikte güçleneceğinizi yine tekrar söylüyorum. Bir dilek perisi gelecek, bir dileğiniz oluyor. Size hani böyle bir şey sunulacak. Hani kabul eder misin, etmez misin? Her şekilde de sizin kazancınız olacak bu dilek size iyi gelecek güzel kardeşlerim. Görüyorsunuz bakın kapalı yollarınız yok. Her şeyiniz açık, dilekleriniz artık kısmetinizin, artık şimdiye kadar yaptığınız fedakarlıkların karşılığını evren size gerçekten bir şekilde bir bahanelerle geri verecek. Siz artık gülmeye başlayacaksınız. Üzüldüğünüz zamanlar, strese girdiğiniz gerçekten zamanlar oldu. Bunları artık aşacaksınız. Gerçekten sevdiklerinize, ya şu cipin tekerinin de görüyorsunuz ne kadar mutlu bir şekilde güzelliklerin olduğu. Gerçekten her yerden kazanç olacaksınız. 9 rakamı da size 9 vakte kadar bir şeyler olacak. 9 rakamı da size uğurlu geliyor. Bunu bir kenara yazın diyelim güzellikler. Ve tabağımıza geçelim. Bakalım tabağımızda bizi neler bekliyor. Şöyle de bir bakalım güzel kardeşlerim. Evet, ben aslanları güzel gördüm. Sıkıntınız yok. Öncelerinde birazcık daha önceki şeylerde kafanıza taktığınız, sıkıldığınız şeyler vardı. Onları artık atacaksınız. Hızlı atıyorsunuz. Kalbinizden, gönlünüzden geçen bir dileğin de zaten size de dediğim gibi iki yerde de çıktı olduğunu, sevinçlerinizin çok güzel olduğunu görüyorum. Ve de şöyle de bir şey var. Evet güzel kardeşlerim, bu ne? Bakın karşınızda iki kişi karşılıklı konuşuyor.
Bir kişi hakkında konuşuyor. İki tane erkek bir kadın hakkında konuşuyor. Ve gerçekten bu kişiye siz çok değer veriyorsunuz. Çok önemli. Sizin için gerçekten çok çok önemli. Onun için de bir şeyler yapacaksınız. Hani böyle bu sizin eşiniz olabilir, anneniz olabilir ya da çok değer verdiğiniz, sizin için çok önemli bir birey olabilir. Siz bunun için bir iki karşılıklı birisiyle konuşacaksınız. Ben onun mutlu olduğunu görmek için neler yapabilirim gibi gibi. Ya da ben onu daha iyi yerlere nasıl taşıyabilirim? Nasıl neler yaparsam bu kişi gerçekten daha rahat içinde yaşar, rahat huzurlu olur ya da daha çok olduğu hani stresli ya da mutsuz olduğu ortamdan alırım, daha iyi yerlerde nasıl yaşatabilirim diye karşılıklı iki kişi konuşacaksınız ve bir kadın hakkında konuşacaksınız. Dediğim gibi sizin için bu kişi çok değerli. Eşiniz olur, anneniz olur, kardeşiniz olur ya da gibi gibi. Bakın bir de bir kısmeti de bir kısmet size gelecek ki bu nasıl bir güzel bir kısmet. Bu kısmetten de yani çok nasıl diyeyim, almak isteyen de paycılar da var yani. Bu kısmetten siz de alacağınız üstlerinize düşen payı alacaksınız. Gerçekten bu kısmet de böyle sizin herkes arasında eşit olarak paylaştırılacak. Sizi güzel bir şekilde mutlu edecek. Bu kısmeti de aldıktan sonra bakın sevinçten uçacaksınız. Artık yapmak istediğiniz tatil mi olacak? Gezmek mi olacak ya da kafanızda hani düşündüğünüz artık her neyse onu yapmaya koyulacaksınız. Haneniz ferah, haneniz aydınlıklı. Sıkıntılar zaten dediğim gibi havalanmış. Bir yerde sanki böyle davet verilecek, davete gideceksiniz, davet verilecek size. O da size gerçekten güzel gelecek. Siz de hizmet edeceksiniz. Zaten hizmet etmeyi de seviyorsunuz. Şurada da aynı şekilde yine bakın ben Aslan Burcu'nda hep devamlı böyle şöyle nasıl diyeyim bir konunun karşılıklı böyle konuşulup ona göre karar verdiğini gördüm. Hani böyle tek başına hareket etmediğini, danışıp akıl fikir alıp iyicene böyle hani şeyden geçirip inceleyip sık dokuyarak karşılıklı konuşarak şey yaparak bir şeylerin karar verileceğini görüyorum. Ve yine aynı fincanın içinde de çıktı, karşınızda birisi var. Bakın ikili kişisiniz ve konuşuyorsunuz, düşünüyorsunuz nasıl olur, ne olur, hani bu şey ileriye kadar gidebilir mi? Ve zamanınız da var gerçekten, birazcık zamanınız var. O kişiye diyeceksiniz ki hani böyle bekarsanız şu kadar bir zamandan sonra bekle beni diyeceksiniz. Belki hani çünkü sizin de birikim olsun, belki hani bir şeylerinizin tam oturması lazım, işinizin olabilir, kariyerinizin olabilir. Karşı tarafın da aynı şekilde yani.
O şeyleri de aşacaksınız güzel kardeşlerim. Bakın görüyorsunuz, mutlusunuz. Yani ben aslanları burada, bekarları yani güzel sevdikleriyle birlikte güzel sohbetlerini gördüm. Evliyseniz de yuvanızda gayet çok çok iyisiniz. Hediye birisinden size de hediye gelecek. Bu hediye de gerçekten sizi mutlu edecek güzel kardeşlerim. Atınız yine aynı şekilde, bakın yine aynı burada, yine fincanda da çıktı, burada da çıktı, şahlanıyor. Yani dediğim gibi ve bunda da birazcık az bir zaman var. Kişiden kişiye de yine değişir. Fincandaki gibi de burada da hani evle de ilgili şöyle nasıl diyeyim, ev olur, arsa olur, bir şey olur, yani kariyer olur. Bununla ilgili bir muradınız vardır. Artık bunun öndeki engeller kalktı, kalkacak. Bekleyin, az bir zaman kaldı. Kimilerine göre kalktı, yani kalkıyor engeller, kimilerinde birazcık daha olabilir. Onu da bekleyin, yani sabredin, edin. Sonuçta göreceksiniz. Bakın Alaaddin'in sihirli lambasını da görüyorsunuz. En üstünde size sunuluyor. Size güzel bir teklifler sunulacak. Kimilerine göre iş hayatında olur, evlilik hani böyle gelecekle ilgili bir teklifler sanki ve de şöyle de bir şey, bekarsanız da kız olun, erkek olun, bayan olun fark etmez, bir evlilik teklifi de gelebilir güzel kardeşlerim. Güzellikle evliliği şu anda isteyenler için, çünkü gördüğüm gibi aslan burçları kızları gayet bekliyor yani karşı taraftan ve de o teklifler de güzel bir şekilde gelecek. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim güzellikler. Kısmetleriniz bol olsun ki bol olacak artık. Bazı şeyler artık dediğim gibi size verilecek. Bayrak görüyorum. Bayraklı şeyde bir kapı, bayraklı kapı altında bir şeyler olacak. Bu da size aydınlıklı, ferahlı bir şekilde olacak. Şurada da bir insan silüeti gördüm. Şimdi bu genel bakıldığı için hani dedim ya size en güzel olan her şeyleri alın. Şurada da bakın bir erkek silüeti gördüm. Onunla ilgili bir şeyler olacak, gelişmeler olacak, bir şeyler düşünüyor bir konu hakkında. Yani nasıl olur, ne olur diye düşünüyor. Yani çok da düşünmenize gerek yok. Her şey olacak. Herkes zaten nasıl diyeyim, su akacak, yolunu bulacak. Hiç de düşünmenize gerek yok. Gayet güzel şeyler olacak güzel kardeşlerim. Sizi gerçekten bu sefer çok çok iyi gördüm ve ferah bir şekilde gördüm. Bir de şurada atın üstünde sanki böyle bir çocuk, yani şöyle de bir şey diyeyim, çocuk haberi bekleyenler için ya da çocuğunuz vardır, onunla ilgili güzel bir gelişme olur. Çocuk bekleyenler için de güzel bir haberler gelecek siz olmasanız da.
Evladınızın olur, kardeşiniz, yeğeniniz gibi gibi yani bununla da ilgili güzel haberler alacaksınız güzel kardeşlerim. Çok iyi gördüm yani maşallah diyelim. Sakın böyle şey yapmayın, kafanızı takmayın. Çünkü her şey gayet size güzel bir şekilde gelecek. Güzellikler verilecek. Kısmetleriniz de gayet güzel, bol. Bakın görüyorsunuz, bakın kısmetleri de görüyorsunuz. İyi bir kısmet geliyor size. Bu da çok yakın bir zamanda gelecek. Bekleyin. Kişi, kimileri tam aldı alacak, kimileri de yakında bir ay, iki ay gibi yani yakın bir zaman içinde gelecek bu kısmetlerde maddi olarak diyorum. Evet güzellikler, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Ben buradayım. Sözlerimin arkasındayım. Benim uğurumu, bereketimi de göreceksiniz. Bana dönüş yapacaksınız. Birisi hani geçen de birisi diyor atmasyon, öyle atmasyon tutmasyon yok. Biz Fadime Hanım'ızdan gelme ocaklama el aldık. Onunla elden ele ninelerimizden bugüne kadar. Ben kişisel bakmıyorum. Kişisel bakarsam onu diyebilir hani karşıdaki kişi. Kişisel bakmıyorum. Genelde bakıyorum ve bu zaten çoğunun da size isabet edeceğinden biliyorum. Kalbiniz zaten söylediklerimden ferah bir şekilde alırsa, inanarak beklerse olacakları görün, bekleyin güzellikler. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Ben buradayım. Beni unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.